Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe, sportif direktör Mario Branco ile üç yıllık işbirliğinin ardından yollarını ayırdı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Bu kararın, gelecek sezon için takımın planlamasına dair yaşanan fikir ayrılıklarından kaynaklandığı belirtiliyor. Mevcut kadronun oluşturulmasında önemli rol oynayan Branco, Edin Dzeko ve Dusan Tadic gibi isimlerin transferinde de etkili olmuştu. Ancak her iki futbolcuya da gelecek sezon planlarında yer almadıklarını ilettiği ifade edildi. Mario Branco'nun geleceğiyle ilgili olarak ise, Portekiz'e dönerek ülkesinin büyük kulüplerinden biri olan Porto veya Benfica'da görev alabileceği yönünde spekülasyonlar var. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Branco daha önce yaptığı açıklamalarda, kendi ülkesinde öne çıkan bir kulüpte çalışmak istediğini belirtmiş, ancak şu ana kadar bu kulüplerle resmi bir temasın olmadığını söylemişti. Branco'nun ayrılığı, Fenerbahçe'de bir dönemin sonunu işaret ederken, kulüp önümüzdeki sezonlar için sportif ve idari stratejisini yeniden şekillendirmeye hazırlanıyor. Hey Fener taraftarları, Mario Branco'nun Kanarya Adaları'ndaki çalışmalarını beğendiniz mi? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberleri ilk elden almak için kanala abone olun.